Episode Dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda yanımda Erdem Kaynarca var ve bakalım tüm yakışıklılığıyla anlatacak. Ne anlatacaksın? <laughs>
Ne malı Arap Faik'ten alıyordum.
Yani <laughs> ya ben sana sorayım o zaman bari ne bilmiyorsun.
<laughs> Ne bileyim, ne anlatabilirim.
Ne yapıyorsun bu aralar?
Bu aralar ne yapıyorum? Çalışıyorum ya.
Nerede çalışıyorsun?
Bol bol çalışıyorum. <laughs> Tiyatro sahnelerinde çalışıyorum.
Hı hı.
Kamera önünde çalışıyorum.
<laughs>
Gidiyorum bir orada o karakter oluyorum. Burada bu karakter oluyorum.
Bir görüyorum bu karakterim. Ben de ne olduğumu bilmiyorum diyorsun.
Ha, ki sonra kendime bakıyorum, ben kimim diyorum.
<laughs> Güzel. Ben kim? Ay sorduğun yaşı hatırlıyor musun? Ben kimim ya? Ben ne yapacağım? İşim
Ben deli gibi 20 yaşımdan beri ben kimim? Ne bileyim. Ben bir hata yaptım.
mesela?
13-14 yaşlarında Nietzsche ağladığında okudum.
Neden?
Evet işte.
<laughs> Ya iyi yapmışsın ama şimdi asıl okumak gerekiyor ya.
İşte onun üzerine bir daha okudum gerçi de.
Hı hı.
Sonra ben hep o tarz okumaya başladım. Sonra bir de üstüne yetmedi gitti felsefe okudum ben.
Hı hı. Onu gördüm evet, bayağı okumuşsun felsefe.
İşte ben ergenliğimden beri ben kimim diye soran bir insanım o bakarsan. <laughs>
Baktın ergenlikte ben ki bulamayınca ben çok kişiyim deme ihtimalin olabilir mi oyunculuk?
Evet. Yani ben denen şey bence zaten şu an olduğum ve olabileceğin her şey.
Güzel. Güzel cevaptı.
Öyle bakmaya çalışıyorum.
Ben alkışlarınızı almak istiyoruz şu anda.
<laughs>
Evet, güzel cevaptı. Harika cevaptı. <laughs> Oh, yeah. Güzel sahne gibi oldu. Erdem, ilk bir reklam filmi için audition'a giriyorsun. Sonra hikaye değişiyor galiba hayatında, değil mi? Ben yanlış biliyorsam beni düzelt.
Ha, ilginç. Yani şöyle, Ankara'da okurken, ya onu mu kastettin sen bilmiyorum ama Ankara'da okurken bir GSM operatörü audition'ına girdim.
Hı hı. Muhtemel. Yo, önemli değil. Turkcell diyebilirsin.
<laughs> Sonra oradan beni çağırdılar, gitmedim.
Evet. <laughs> O nasıl bir şey? Ben size gitmiyorum. Çok fatura kesiyorsunuz mu ne?
Yok, dediler ki sakalını kesmen lazım.
Ha.
Ben de o dönem amatör tiyatro yapıyordum ODTÜ oyuncularında.
Hı hı.
Bizim orada sakal kesme yasağımız vardı.
Oha, çok iyiymiş.
Amatör tiyatro dedim, olur mu öyle şey ya?
Öyle bir şey devam.
<laughs> Hani öyle amatör ama şeyde amatör yaptığı şeyi aşkla yapan anlamında öyle bir amatör diye düşünerekten.
<laughs> Hı hı. Tabii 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 tabii. <laughs> Tabii.
Yok dedim. Sonra felsefe okurken ben çok mutsuz bir insan oldum. Çünkü bir derse giriyorsun, diyor ki işte özgür irade yoktur.
Hı hı.
Çok mantıklı açıklıyor. Öbür derse giriyorsun, özgür irade vardır diyor.
Tamam.
Çok mantıklı açıklıyor. Öbür derse giriyorsun, A'dır diyor. Öbür derse giriyorsun, A değildir diyor. Böyle bir beyin yanmaya başlıyor.
<laughs> Ama yani Antik Yunan'dan abiler oradan felsefe yapıp buraya gelirken çok yolu kat ettiler.
Tabii.
Ben şimdi 2021'de bu yolu tekrar yapamam yani.
İşte mutsuzluk katsayım arttı.
Yani evet. <laughs>
O sırada da tiyatro yapıyordum. Ben bir tek burada mutluyum ya galiba dedim.
Hı hı.
Hani bu işi yapmak beni çok mutlu ediyor. Ben hani felsefede galiba çok mutsuz bir insan olacağım. Nemrut, lanet, aksi.
Oo.
Dedim <laughs> olmayayım ben öyle.
<laughs>
Bir konservatuvar denedim, oldu sonra.
Denedim olduğuyla olacak bir şey değil biliyor Erdem. Çok düşük sayıda insanlar alıyor. Demek ki iyisin ki o konuda almış hocalar seni içeriye.
Evet. Yani o onların takdiri ama mesela öyle de bitmiyor ki, konservatuvara girdikten sonra da şu mantıkla hareket etmek durumunda kaldım zaten.
Hı hı.
Ha, bir gemi yaktın zaten.
Hı hı.
4 sene okudun, bıraktın. Yine bir lisans okuyorsun. Yani bitirmedim de.
Ha, anladım öyle.
Tabii tabii.
<chuckles>
Çünkü eğer bitirseydim bir daha lisans okuyamıyordum. Askere gitmem gerekiyordu.
Anladım.
O yüzden bitirmedim. Tekrar lisansa girdim.
Çok iyiymiş.
Orada da şunu dedim yani. Çalışacaksın. Bu üniversite değil. Bu ikinci okuduğun şey üniversite değil.
Hı hı.
Bu işi ne kadar iyi yapabilmen gerekiyorsa elinden gelen her şeyi fazlasıyla yapacaksın. Ardına koyma. Ben hani temizlikçiden önce okula gelirdim.
Oha.
Çalışmaya başlardım. Herkes okuldan gittikten sonra ben hala okulda çalışmaya devam ederdim.
Hırslı bir adamsın.
Azimli diyelim. Hırs biraz kötü bir şey çağrıştırıyor.
Peki ama hırs kötü bir şey. Öyle mi? Ya anladım. O kelimeye o kadar anlam yüklememiştim ama tamam, azim de.
Bilmiyorum ki.
Biliyorsun Türkiye'de azim de biliyorsun.
Tabii.
<laughs> Kötü.
Taş delebilen bir şey.
Tabii tabii, taş delebilen bir şey. Senin hikayen, aşk hikayen oyunculuk anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Çünkü sen bir de bayağı tiyatro sahnesinden diziye geçmiş birisin.
Hı hı.
Ama bakınca dizide oynuyor, sonra tiyatroya geçmiş gibi bir algı mı var?
Yani galiba hani çünkü tiyatronun seyircisiyle televizyonun seyircisi aynı olmayabiliyor.
Hı hı.
Ben okula girdim, girer girmez bir tane Şermola Performans diye bir tiyatro vardı o zamanlar. Audition'ı varmış. Birinci sınıf öğrencisiyim. Bir deneyeyim dedim.
Hı hı.
Aldılar beni oyuna. O gün bugündür neredeyse 10 sene falan oldu. Aralıksız ben tiyatro yapıyorum ve yılda en az 2-3 oyun. Yani evet hani
Oynuyorsun. Eş zamanlı gidiyor mu?
gidiyor.
Gidiyor. Hı hı.
Şükürler olsun hep gitti bir şekilde. Hani burada olan bana oluyor zaten.
<chuckles>
Yani şöyle bir anım var. Setten çıktım.
Evet.
Oyuna gittim.
Hı hı.
Oyunu oynadım. Oradan çıktım. Dizi için bir sahne için dublaj gerekiyormuş. Dublaja gidiyorum taksiyle. Böyle bir oyunumun afişini gördüm. Çok yorgunum diye ağlamaya başladım.
Ya çok yazık.
<laughs> Yani ben çok yorgunum ya şu an diye.
<laughs> <chuckles>
Ama bundan da zevk alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunun nasıl diyeyim? İşte maraton koşmak çok acı verici bir deneyimdir ama o maratonu koştuktan sonra onun yarattığı bir haz vardır.
Evet. Adrenalin aslında anlattığın her şey.
Ben onu seviyorum sanırım.
O zaman sen aldatan bir adam mısın? Adrenalin yüksek yani.
Aldatmak?
Dı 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 dın.
Yok.
Ya anladım, pislik yapıyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Bu kadar iş içinde nasıl flört, nasıl aşk oluyor?
Nasıl oluyor?
Mesela kızı görüyorsun, çok yoğunum deyip ağlamaya başlıyor musun?
<laughs> Yok, ben içime ağlarım genelde.
<laughs> İçime ağlamak da güzelmiş.
Pek dışarıya ağlamam.
Gerçekten nasıl ilişkilerini, arkadaşlıklar da öyle, seni göremiyoruz abi diyen çok yakın arkadaşlarım vardır eminim.
Oluyor. Evet, beni olduğum gibi kabul eden insanlar benim dostum olabiliyor zaten.
Hı hı.
Yani bazı arkadaşlarım ha sonunda bizi aradın diye bana dönüyorlar.
Ha, düşersin.
Tabii tabii.
<laughs> Hı hı.
Sitem etmiyorlar. Beni tanıyorlar. İşte bir de ben asosyal bir insanım aslında zaten.
Ha, hep bir pandemideyim diyorsun.
Tabii yani pandemi benim için değişiklik olmadı. Hani Engin Günaydın'ın lafıydı galiba. Ben hep pandemideymişim gibi.
Ben <laughs> yani haberi yokmuş değil mi?
Evet.
Biz de öyleymişiz ama değil mi? Yani hemen hemen yaptığımız işlerden dolayı belki de.
Yani mesela ben oyuncu olmasaydım kesin sosyopat, asosyal bir insan olurdum.
Hı hı. Seni şu an Erdem'e ilk defa yan yana geliyoruz ve Erdem'i You dizisindeki <laughs> yani olur oynarmışsın.
Evine kapanmış. Evet, daha önce duydum bunu.
Duydun mu bunu? Üf, gene aynı yerden vurmuşum o zaman.
Evet. <laughs> İşte bu aklın yolu bir.
<laughs> Aklın yolu bir, demek ki oraya doğru gidiyor iş.
Bilmiyorum.
Peki oynadığın karakterlerde bir tane röportajına baktım da şey diyorsun işte, sana soruyorlar. Sen de diyorsun ki ya işte o motosikletli abi gibi olmak isterdim, özgür dolaşmak isterdim. O en yoğun olduğun dönemin cevabı mı acaba? Şu an oturdu taşlar çünkü.
Şöyle bir şey, yaptığım şeye çok bayılıyorum ama bir yandan da içimden hep bas git dünyayı gez.
Hı hı.
Yani tek başına yürü.
Sağlıklıyken değil mi?
Evet, sağlık önemli değil yani, ne bileyim. Yani tabii ki çok önemli, en önemli şey ama hani gençlik ya da gücü yerinde olmak değil de zaten benim hayatımın en büyük çelişkisi bu.
Hı, tabii tabii. Hı hı.
Hani bir yanım diyor ki kalk gidelim, öbür yanım diyor ki bok yeme otur.
Yes. <laughs> Çok iyiymiş.
Hani <chuckles> bak benim kaşlarım da öyle bak.
İyi başlık olurmuş bu, evet.
Bu diyor ki bak kalk gidelim.
Kalk, kalk gidelim. Evet. Sol kaş.
Bu diyor ki bok yeme otur.
Aşı. Oha, böyle seni ikiye bölünce evet öyle bir adam çıkıyorsun.
Evet. <chuckles> Evet.
İlginç. Kendini iyi biliyorsun aslında. Felsefe mi delirtti beni diyebilir misin?
Yani de evet, hala da felsefe okuyorum yani.
<chuckles>
<chuckles> Kendini bildikçe kendini bilemediğini anlıyorsun.
Tabii canım, çok eksiyiz.
Hani tabii tabii.
İnanılmaz eksiyiz. Okumadığımız kitaplar kadarız.
İşte okudukça ne kadar az okumuş oluyorsun zaten.
Hı hı.
Okudukça daha az konuşmaya başladım ben. Hani evet.
İyice iyice bilmiyorum ama döndü iş.
Tabii tabii gittikçe bilemiyorum ya da bu bilemiyorum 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 bir noktada da en çok ben biliyorum gibi bir böbürlenme makinesi de çıkıyor, bir arada çıkıyor.
Evet, tabii çıkar çıkar o. Bir dakika ben onu biliyorum değil mi?
Tabii tabii. <chuckles>
<chuckles> Peki şu an yer aldığım işlerde, projelerde kafanın çok karıştığı ve ya ben niye bunu yapıyorum dediğin anların oluyor mu?
Öyle bir andan ziyade şu oluyor yani. Kendimle ilgileniyor muyum ya?
Heh.
Uzun zamandır galiba hiç kendimle ilgilenmedim ben. Ben neredeyim acaba falan gibi kendime.
Bu şuursuzca bir hayatın mı var? Bu şey kötü anlamda değil. Sete gidiyorsun, oradan oyuna gidiyorsun, geliyorsun. Hani bir kendinle alakalı.
Hı hı, hı hı.
Mesela aslında çok disiplinli ve düzenli olmayı severim.
Hı hı.
Fakat son 3-4 senedir bunu sadece arada hani disiplinli ve düzenli olmak benim için bir lüks olmaya başladı. Çünkü bir şeylere yetişirken mecbur spontan olman gerekiyor.
Evet.
Yani o spontanlığa da tamam yeni bir şey öğreniyoruz diyerek bir süre devam ettim, tahammül ettim ama yani bugünlerde evet şeyim mesela yani oh bir düzenimiz olaydı iyi olurdu ya, bu kadar savrulmayaydık.
Tahammül ediyorum diyorsun. Evet. <laughs> <laughs>
Güzel olabilirdi dediğim bir yerdeyim evet.
Vay. Sana hiç aşk sorasım yok. Niye biliyor musun? Çünkü aşk yokmuş gibi konuşuyorsun.
Aşk çok ya.
İşte bu. En sevdiğim insan modeli.
<chuckles>
<chuckles> DM'de mi çok yoksa ne DM'de mi?
İçimde.
İçimde. O da. <laughs>
<chuckles> İçimizde.
Var mı ilişkin falan bilmiyorum çünkü. Gerçekten bilmiyorum.
Yani var. Şu an yok.
Ha şu an yok. Oley.
Şu an yok.
Mutluyuz arkadaşlar. Erdem Kaynarca yazıyorsunuz.
Evet.
Instagram'a tıklıyorsunuz ve wow! <laughs> Şu an yok.
<chuckles> Evet, şu an yok.
Hı hı.
Şu an özelinde yok ama mesela orayı da benim için yani ihmal etmiyorum.
Hı hı hı.
Şeyimdir biraz o konuda gözüm kararır.
Ha, bir anda dalıp gidebilirsin.
Yani dalabilirim.
Hı hı.
Yani orada da mesela işten vermem, uykumdan veririm.
Hı hı.
Yediğim yemekten veririm.
Ha.
İşte okuyacağım kitaptan vazgeçerim. Bütün hobilerimden vazgeçerim.
Hı hı. Sonra bu kavga nedeni olmuyor değil mi? Senin için uyumuyorum, senin için kitap okumadım. Ha tamam.
Hayır canım. Ben niye bunu kendim karar veriyorum.
Yani. <chuckles>
Şöyle bakıyorum çünkü aşka, sevgiye. Bu benim meselem. Yani ben evet seni seviyor, sana aşık olabilirim ama bu senin meselen değil, bu benim meselem.
Aa güzel. Anladım. Bu bayağı Attila İlhan şiiri gibi bir bahane hikayesi. Yani sen bahanesin, ben sana aşığım.
<chuckles>
Konu benim aslında. Güzel değil mi? Çok romantik buldum seni şu anda. Senin burcun ne?
Akrep.
Benim de akrep. Kapatın bence programı dinlemeyi.
Harikaymış.
Çünkü yatakta biter bu program.
<chuckles>
Yani derken <laughs> kova.
Yükselenin ne? <chuckles> Ha, benim de boğa.
Biz evleniriz Erdem'le. Evet, biraz büyümen lazım.
Evet.
Evet.
Ne olsun. <chuckles>
<laughs> Bütün internet sitelerinde boyunun kaç olduğunu biliyor musun?
Biliyorum evet.
1.82.
Değil ama aslında.
Ama çok iyi, ben Erdem'i gördüm. Erdem'i ararken karşılıklı göz göze. Ben seninle göz göze gelemeyecekmiş gibi hissettim.
Yok, hayır hayır.
Neden öyle yazıyor sence? Dizideki şeylerden mi?
Ben sahnede devleşiyorum ondan.
Oo, işte bu, işte bu. Programı ben böyle kapatıyorum. Dev bitsin istiyorum. Teşekkür ederim.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
Bay bay.